Kaptan Amerika'nın kırılmaz denen vibranyum kalkanı Avengers Endgame filminde kırıldı. Acaba bu yıkılmaz denen Amerika yıkılacak anlamında bir mesaj olabilir mi? Kesinlikle öyle. Üstelik Kaptan Amerika'nın kalkanının kırıldığı filmin adı Endgame ve Endgame İngilizce'de oyunun sonu anlamına geliyor. Yani oyunun sonuna geldik. Yıkılmaz denen Amerika yıkılacak anlamında bir mesaj veriliyor. Benim burada Amerika yıkılacak derken kastettiğim şey Amerika'nın süper güç olma özelliğini kaybetmesi. Ve Dünya Ekonomik Forumu'nun 2030'da dünya için 8 öngörüsünden birinde 2030 yılıyla ilgili olarak ABD dünyanın süper gücü olmayacak, başka ülkeler de egemen olacak deniyor. Ve strateji uzmanları Amerika'nın süper güç olma özelliğini bir iç savaşla kaybedeceğini söylüyor. İç savaşa da ekonomik krizin neden olacağı söyleniyor. Ki bakın, eski Dünya Bankası Başkanı David Malpass ABD'yi 2025'te mali felaket bekliyor diyor. Nedeni büyük ulusal borç ve hükümetin aşırı harcamaları. Çünkü Amerika'nın ulusal borcu 35 trilyon doları aştı. Bundan dolayı Elon Musk ABD'nin hızla iflasa gittiğini söylüyor. Ayrıca 1 Temmuz 2022 tarihinde yayınlanan bir haberde bir anketten bahsediliyor ve bu ankete göre her 4 Amerikalı'dan biri hükümete karşı silahlanmaya hazır. Bu mümkün. Çünkü Amerika'da bireysel silahlanma diye bir şey var. Ve Amerika'da her 3 yetişkinden birinin silahı var. 30 Ağustos 2022 tarihinde yayınlanan başka bir haberde ise ankete göre Amerikalıların %43'ü 10 yıl içinde iç savaşın muhtemel olduğunu düşünüyor. İşte bu anlattığım sebeplerden dolayı Amerika'yı zor günler bekliyor diyebiliriz.